Şu anda Belek'te Fansan Otel'deyiz. Ee, otelde dün akşamdan beri klimalarında problem var. Otelin bir kısmında varmış. Ee, sesini çıkartan bazı kişilerin e, problemleri çözülüyor. Ben de burada dün yirmi saattir yaklaşık birisiyle konuşmak istediğimi söyledim. yirmi saattir herhangi bir çözüm yok. Ee, teknik müdürle konuşmak istiyorum, gelmiyor. Otelin müdürü herhangi bir sorunla konuşmak istiyorum, gelmiyor. Resepsiyondaki arkadaşlar da kimsenin gelmediğini söylüyor. Ben de otelde en serin yerin e, yemekhane olduğunu gördüm. Şu anda yemekhaneye yatağı serdim. Bilmiyorum nasıl bir çözümler olacak, göreceğim. Tamam, oturun burada konuşalım. Ben oraya üç defa geldim yetkiliyle konuşmak için, üç defa da kimse gelmedi. Oturun burada beş dakika konuşalım, gidelim. Evet, ben yerine geldim. Dedim ki odası varsa odasına gittim. O benim yanıma gelsin dedim. Çözelim dedim bunu. Bakmıyorum beyefendi, sen uğraşın. Bana bir şey söyleyin doğrusu. Dün gece, dün gece on ikiden beri on iki, iki, beş, yedi, on, akşam beş, akşam altı buçuk. Her defasında çözüldü. En son teknik müdür mü? Teknik müdür dedi bir buçuk saat oldu. Bir buçuk saat oldu, çözülmedi.
Ama keşke dünden beri bu çözümü bulsalardı. Keşke.
Ben bunu dün geceden beri on beş defadır.
Dün geceden beri aynı sorunu yaşıyor. Yo, ama sen şöyle
Dün geceden beri on beş defa bağırma bana. Bağırma. Kim bağırıyor bana? Çıkart o zaman. Tamam, çıkart o zaman. Beyefendi, ben çözüm istiyorum. Çözüm.
Çözüm diyorum ben size.
Ne zaman ne bağırıyorsun sen ayrıca bana? Sen niye bağırıyorsun? Sen niye bağırıyorsun? Sorun yapan sensin. Çözmeyen sensin. Nedir bu? Ben üç defa, beş defa geldim.
Buraya etik yeri değil.
Ben beş defa geldim.
Biz yarım saattir, ben size yarım saat niye bağırıyorsunuz?
Beş defa, beş defa, beş.
Niye bağırıyorsunuz?
Sen kimsin?
Ya sen kimsin?
Hayır abi, kim? Otel müdürü mü? Kim?
Otel müdürü benim.
Tamam, o kim? Ben de onu soruyorum. Siz, siz yetkiliyseniz, siz yetkiliyseniz sizle konuşacağız diyorum.
Buyurun bu tarafa lütfen. Buyurun, buyurun.